Merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle okuduğunuzda bilgimize bilgi, kültürünüze kültür katacak ve arkadaş gruplarıyla oturup kitaptan söz edildiğinde mutlaka bahsedilecek olan kitap önerisiyle birlikteyiz. Bu liste en kötüden iyiye değil, karışık yapılmıştır. Hazırsanız başlayalım. Rus efsane yazar Fyodor Dostoyevski'nin bin sekiz yüz altmış yedi yılında kaleme aldığı efsane eserlerinden biri olan Suç ve Ceza, felsefik ve psikolojik roman türünde değerlendirebileceğimiz bir eserdir. Parası için bir tefeci kadını öldürmeyi planlayan, Saint Petersburg'da yaşayan fakir bir öğrenci olan Rodion Raskolnikov'un manevi ıstırabı ve ahlaki ikilemlerine odaklanır. Öldürmeden önce Raskolnikov parayla kendini yoksulluktan kurtarabileceğini ve büyük işler yaparak büyük paralar kazanabileceğini düşünür. Ama işler istediği gibi yürümez. Orijinal ismiyle Animal Farm, yani hayvan çiftliği, Britanyalı yazar George Orwell'ın mecazi bir dille yazmış olduğu fable tarzındaki siyasi hiciv romanıdır. Roman Stalinizm eleştirisidir. Totalitarizme karşı bir solcu olan Orwell, bu romanında Sovyet Rusya'nın kuruluşundan itibaren meydana gelen önemli olayları kara mizah yoluyla ve mecazi bir dille anlatır. Roman ilk olarak bin dokuz yüz kırk beşte Birleşik Krallık'ta yayımlandı. Hayvan Çiftliği çok yankı uyandırmış ve olumlu eleştiriler almıştır. Bir Stalinizm eleştirisi olmakla birlikte İkinci Dünya Savaşı yıllarında müttefiklerini kızdırmak istemeyen Birleşik Krallık'ta sansüre uğramıştır.
Romanın çizgi filmi çekilirken C I A tarafından değiştirildiği iddia edilmektedir. Hayvan Çiftliği Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz elli dört yılında o zamanki adı Maarif Vekaleti olan Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Halide Edip Adıvar'ın Türkçe çevirisiyle bastırılmıştır. bin dokuz yüz altmış altı yılında kitabın ikinci baskısı yapılmıştır. Yine bir George Orwell kitabı olan bin dokuz yüz seksen dört kitabı bir görüntü, bir yaşantı, düşünce, kavram veya davranışın daha iyi kavramasını sağlamak için simgesel bir bağ kurulması ve bu bağın heykel ya da resim aracılığıyla görsel sanatlara aktarılmasını savunur. Yani alegorik ve politik bir romandır. Hikayesi bir distopik dünyada geçer. Distopya romanlarının en ünlülerindendir. Özellikle kitapta tanımlanan Big Brother yani büyük erkek kardeş kavramı günümüzde sıklıkla kullanılmaktadır. Ve aynı zamanda kitapta geçen düşünce polisi gibi kavramları usta yazar George Orwell'ın bize armağanlarındandır. bin dokuz yüz seksen dört kitabında ana karakterlerden biri olan Winston, Okyanusya'da yaşayan, düşüncelerini ifade etmek isteyen, Okyanusya'nın parçalara ayrılan sisteminde hakikat diye adlandırılan bir binada çalışan bir memurdur ve başından geçenleri politik bir şekilde anlatır. Kürk Mantolu Madonna, efsane yazar ve şair Sabahattin Ali'nin efsane eserlerinden sadece bir tanesidir.
İlk olarak Hakikat gazetesinde on sekiz Aralık bin dokuz yüz kırk, sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk bir yılları arasında Büyük Hikaye başlığı altında kırk sekiz bölüm olarak yayınlanmıştır. Sabahattin Ali, Kürk Mantolu Madonna'yı ikinci kez askerlik yaptığı Büyükdere'de çadırda yazmıştır ve günü gününe gazeteye yetiştirmeye çalıştırmıştır. Romanı yazdığı günlerde attan düşüp sağ kol bileği çatlayınca kolunu tenekede ısıtılan suya koyup yazmaya devam etmiştir. Kitap Türkiye'de popüler olduktan sonra tiyatro ve sinemaya da uyarlanmıştır. Kürk Mantolu Madonna tüm zamanların en çok satan Türk romanlarından birisi olmayı da başarmıştır. Kitap konusu itibariyle hep başkalarının istediği gibi yaşayan Raif Efendi, memnuniyetsiz hayatının tek bir anıyla değiştiğine şahit olacaktır. Mary Padre isminde bir kadına aşık olduğunda babasının isteği üzerine Berlin'e giden ve oradaki bir sanat galerisinde hayran kaldığı bir tabloyla karşılaşan Raif Efendi, tabloda resmedilen kadın portresinin Andrea del Sarto tarafından resmedilmiş Madonna delle Arpi adlı tablodaki Meryem Ana yani Madonna tasvirine benzediğini düşünür. Raif Efendi daha sonra takıntı derecesinde hayran olduğu tablodaki gözün sahibiyle karşılaşacaktır. Alamut Kalesi, Vladimir Bartol'un bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Slovenya'da yayınladığı tarihteki Alamut Kalesi'nde yaşayan Hasan Sabbah ve Haşhaşileri konu alan muhteşem romanıdır. Bartol bin dokuz yüz otuzlu yılların başlarında Paris'te yaşarken romanı tasarlamaya başladı. Paris'te kendisine Hasan Sabbah hikayesini takdim ettiği Slovenyalı kitap eleştirmeni Josip Vidmar ile tanıştı. Yugoslavya Kralı birinci Alexander'ın İtalyan faşist hükümetince görevlendirdiği iddia edilen Bulgar ve Hırvat milliyetçileri tarafından yapılan saldırıda öldürülmesi romanın yazılmasında teşvik edici bir olay olmuştu. Romanın ilk orijinal baskısı müstehzi bir şekilde Benito Mussolini'yi çağrıştırmıştı. Romanın girişinde hiçbir şey gerçek değil, her şeye izin vardır özdeyişi bulunmaktaydı. Romanda din, cennet, cehennem inanışı ciddi bir şekilde sorgulandığından ve yer yer inkar edildiğinden bin dokuz yüz altmış seksen yılları arasında bazı ülkelerde yasaklanmıştır.
Değerli dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Serinin devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz.